Selam arkadaşlar, bugün sizlerle cam kavanozlarda hazırlayacağım. Hemen tüketebileceğimiz acur turşusu yapacağım. Birer kilogramlık 4 tane cam kavanozum var. Bunları yıkadım, kuruladım. Şimdi 2 kilogramlık da acur kullanacağım. 2 adet havuç, 5-6 tane acı sivri biber ve 1 tane de kapya yeşil biber kullanacağım. İlk etapta acurlarımızı yıkayarak işe başlayalım. Turşu için gerekli tüm malzemelerimi hazırladım. Sebzelerimizi de yıkadık. İlk etapta uygun bir kap alarak sebzelerimizi doğrayarak işe başlıyoruz. Acurları uç kısımlarından keserek çapraz şekilde doğruyorum. Aynı şekilde havuçları da öyle. Havuçları sadece şekilli bıçak kullanarak hazırlayacağım. Bir adet limonumu yıkayıp halka şekilde doğradım. Bir baş sarımsağım var. Onu da suda beklettiğinizde çok çabuk soyulacaktır. Sivri biberleri sadece yıkadım. Kapya biberi de uzun ince şekilde doğradım arkadaşlar. Maydanozumuzu da yıkadık. Şimdi tüm malzemelerimiz hazır. Kavanozlarımızı aldık. Yıkamış olduğum nohuttan yarım yemek kaşığı her birine koyuyorum. Ve sarımsaklarımızdan 3'er diş yine her bir kavanoza koyalım. Doğramış olduğumuz sebzeleri kavanozumuza koyalım. Kenar kısımlarına havuç, biber ve limon dilimi gelecek şekilde hazırlıyoruz. Çizgi kısmına kadar sebzelerimizi dolduralım arkadaşlar. Ben kavanozları doldururken sizler kanalımızı bu videomuz ile keşfettiyseniz kanalımıza ücretsiz abone olarak zil bildirimini açmayı unutmayın. Videolarımızın devamlı olması adına da beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Kalan sarımsakları kavanozumuzun üzerine ilave edelim. 2 çay kaşığı toz şekeri ilave edelim her bir kavanoz için. Birer yemek kaşığı iri tuz ilave ediyoruz. 5-6 tane limon tuzu ekledikten sonra da üzerine bir çay bardağından birazcık az, yarım çay bardağından fazla üzüm sirkesi döküyoruz ve kaynatılmış su ile dolduruyoruz.
Cam kavanoz olduğu için kaynatılmış suyu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Böylelikle turşunuz kütür kütür olacaktır. Üzerini 5-6 dal maydanoz ile kapatalım. Eğer maydanoz yoksa asma yaprağı da olur. Kereviz sapı da olur arkadaşlar. Hangisi elinizde varsa üzerini maydanoz ya da diğer saydığım sebzeler ile kapatabilirsiniz. Son olarak kapağını kapatıp serin ve güneş görmeyen bir yerde muhafaza edebilirsiniz. 10-15 gün sonra turşunuz dönecektir. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Bizleri takipte kalmayı unutmayın ve kanalımızdaki diğer videolarımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.